Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün benim için heyecanlı bir gün.
Girişi de Arif yaptığına göre bayağı onun için bir gün gibi.
Evet, ilk kez hevesli hevesli konuştuğuma göre diğerlerinde ben biraz daha girişte az konuşuyordum. Kutu açılışı yapacağız. AMD Ryzen9 9950X ve 5070 Ti ile sistem topluyoruz. Kutularımızı gösterelim.
Açalım.
Bir haftadır duruyor herhalde burada. Bir haftadan fazla oldu aşağı yukarı.
Aynen.
Vakit bulup bir şey yapamadık biz. Kutu açılışı yapamadık.
Aslında açardık da siz de paylaşmak istedi Arif. O yüzden biraz beklettik bu süreci.
Tam o yüzden açamadık.
Aynen, neler aldık, tavsiye, öneri, sizin, bizim ne varsa işte yorumlarda buluşabiliriz.
Videoyu sponsor olduğu için Bote'ye teşekkür ederim. Sonuçta maaş veriyorlar. Maaşımı veriyorlar.
Ben başlayayım.
Ticaretimiz var. Sen kutularımızı ver. Tek tek ben sıradan ver.
Ben kafaya göre alayım şöyle sıradan.
Ne mesela bu verdiğin?
Ben bilmiyorum ki bunları. Ne mesela bu?
Ne mesela bu? Şuradan gösterelim. Bir de tepe kamerasına gösterelim. Tepe kamerası da kurduk bak. Sırf bu sistem için Rabia kurdu. Anakartımız. Bu ana...
Bunların ne olduklarını biliyorsun değil mi? Aldıklarını. Ne işe yarayacağını.
Tabi biliyorum. Biliyorum. Ha.
Nerede kullanacağını.
Sağ olsun bir tane arkadaşım destek oldu bana o konuda. Ürün seçiminde. Şimdi kutumuzu açalım. Kutumuzda jelatin var mı bakayım mı? Jelatin yok.
Yok.
Kesemeyeceğiz ya. Ben keseriz diye hayal etmiştim.
Bunlar kargo kutusuyla geldi. Pek böyle gelmedi.
Tamam.
Bunları bence altına kaça aldın, nereden aldığını yazabilirsin.
Ya.
Tabii bu bence ikinci bir video olarak, memnuniyet videosu olarak da yapılabilir.
Tabii.
Belki sen aldın ama memnun kalmadın.
Şimdi bu ürün beyaz bir sistem yapmaya çalıştık. Beyaz bir anakartımız var. Nereden çıkıyor ya? Şuradan. Bu bayağı ağır.
İçinden neler çıktı bir göstersen.
Bu anakartımızın kendisi zaten. Aa, sticker'a bakayım. Biz teşekkür ederiz. Bir de şuraya tutayım.
Ben göstermiştim.
Bir de şuraya tutayım. Ay. Tamam. Şimdi anakartımızı tekrar paketini hayır açmayacağım.
Sen bunu açmayacak mısın şimdi? Allah Allah.
Açayım mı?
Bence aç. Zaten kuracağız 2 saat sonra.
Tamam. O zaman açalım. Çok stresli ya. Gerçekten stresli. Ürün düzgün gelecek mi, gelmeyecek mi, kırıldı mı, kırılmadı mı? Stres, çok stresli, gergin bir süreç benim için. Uf, bayağı ağır ha. Ekran kartı. Anakart.
Yardımcı olabilirim istersen. O kadar sahiplenerek istiyorsun ki.
Sahipleneceğim tabii.
Ya bu beyaz değil, gri.
Beyaz beyaz. Bu beyaz işte. Sen renk körüsün.
Bu beyaz görünüyor.
Beyaz görünüyor zaten.
Şöyle şuraya tutsana şöyle. Şunları.
Neydi? Gigabyte'ın mı ekran kartıydı bu? Neydi? Gigabyte'ın. Gerçekten soğutucuları falan güzel, gayet kaliteli. Şimdi mesela bunu kuran soğuk.
Çok soğuk değil mi?
Aynen. Şimdi bunların şu alt taraflarına zarar vermemek gerekiyor. O yüzden kartonuna geri koyalım bunu.
Hı.
Montajda problem koyalım.
Poşetine koyalım mı? Şunu veriyorum.
Gerdi beni biraz. Onu ver, onu aşağı alalım tamamen.
Ben galiba en çok buna para harcadım.
Yani en maliyetli ürün bu diyelim. Diyebiliriz dedik yani.
De bakalım.
Arkadaşlar Nvidia'nın 5070 Ti ekran kartı. 16 GB. 16 GB ekran kartı. 5080 isterdi gönül, 5090 isterdi gönül ama gönülün istediğini Rabia izin vermiyor. Bu bizim için hassas noktalardan biri.
Ben ucuz açmam zaten. Elim o yüzden buna gitti direkt. Şöyle yine bir kutumuz çıkıyor.
Çıkıyor.
Çıkıyor. Bu da böyle açılıyor.
Abi
Paraya kıymışlar ha.
bir zahmet. O kadar para veriyoruz. Biz de kıyıyoruz sonuçta böyle.
Kim kıymış?
Onlar kıymıyor.
Bu ne lan? Buna para ver. Bu niye siyah?
Ya bunun beyazı çok pahalıydı ya.
Ha. Niye o kadar pahalı ya? Burada bir tane şey var.
İşte olay olay.
Dur çıkarayım.
Gerçekten geriliyorum.
Ha. <coughs>
Abi bak. Sıfır plastik kokusu.
Şey, bayağı da şey ağır bir alet.
Kanser oluyorsun o içine çektikçe. İşte neden ağır? Çünkü bunun şeyi soğutması önemli. Soğutması için bak aralarında plakalar var, görüyor musun? Izgaralar. Bunlardan dolayı ağır. Ya bir tek bu siyah aslında. Diğerleri beyaz ya da renkli. Ama şey.
Şunu çeker misin?
Bu şeydi yani. Çok pahalıydı bunun beyazı. Hani aynı özelliklere o kadar para vermenin manası yok aslında. Güzel ürün. Bakacağız, göreceğiz, değerlendireceğiz.
Şunu açalım.
Bu ne?
Miniklerden başlayalım. Devam edelim.
Bu bizim SSD'miz. Aynen. Küçükler küçük kutuları mı açacağız? SSD'miz bu bizim. 2 TB'lık SSD. Aynen. 2 TB yeterli olacağını düşünüyorum. Tamam, açalım. Getir bıçağımızı. Bak bunu kutulu böyle bu jelatinli. Bu ilk kez jelatinli bir şey yapacağız şu an. Güzel kestim ya. Yıllardır kutu açıyormuşum gibi hissettim kendimi.
Flash bellek ya bu.
Sayılır. Yani yanlış bir terim değil aslında.
Yani tipi öyle gibi.
Tipi öyle gibi aynen. Abi bu ne ya? Bak. Ucuz diye kutusuz işlemci aldım. Bak. Bak. Ucuz diye aldım bunu, tamam mı? Bunu çeyrek altın kutusuna göndermişsiniz lan.
Çeyrek altın kadar var mı fiyatı peki?
Çeyrek altında kaç para ki?
8-9 civarıdır herhalde.
Tamam, 3 çeyrek altın civarı.
Bu 3 çeyreği de buna koyuyorlar.
Şimdi, ama
Bir tane koyuyorlar.
doğru. Ama bu ayıp bir şey ya bak. Bu ayıp bir şey yani.
Ya bence buna özel kutu tasarlamış adamlar. Sen niye bundan bu kadar rahatsız oldun ki?
Tamam, neden rahatsız oldum bundan?
Belki içine böyle bir süngerimsi bir şey yapabilirlermiş.
Heh. Evet, ben o yüzden rahatsız oldum. Yani sert taş gibi plastikle göndermişler.
Şuraları sert. Ama belki onun içine belki o şeyler girer diye yapmış olabilir mi?
Ya şuna bir paket zor mu? Bir kılıf, bir poşet bir şey zor değil ya.
Doğru.
Altına elleme de.
Kocam sizden şikayetçi.
Tamam ver ver, yeter tutma artık.
Tamam mı? Çeyrek altın kutusundan da biraz büyük şimdi aklına geliyor.
Allah razı olsun. Şunu çok merak ediyorum ben. Bunu, bu ürünü. Bu XPG artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunun bir şeyi RAM'i 2x16. Ama ben yanlış anlamadıysam, tamam mı? Şurada yazıyor bak. Alanın %60'ı diyor RGB diyor. Buralar böyle RGB renk olarak acaba şey olabiliyor mu? Ben buraların renklerini ayarlayabiliyor muyum? Ben bunu çok merak ediyorum. Bu çok güzel bir görsellik katabilecek potansiyelde bir ürün.
Bak aç şurayı.
Açalım. Paketli mi o da? Bu da sıfır paket. Orayı mı açayım? Alt tarafı da açalım.
Bir insan mesela neden bunlara para verir?
Neye?
Bilgisayar şeyleri.
Yani bu hobi amaçlı olabilir. Para kazanma amaçlı olabilir. Ya da sırf
Sen hobi amaçlı yapıyorsun değil mi?
hobi ağırlıklı diyelim. Abi çok güzel ya. Buralar var ya. Bak şu an gri. Şuradaki renkli olan yerler. Şuradaki renkli olan yerler. Burada gri. Bak karşıya göster. Bak bu renkli olanlar burada gri. Büyük ihtimal biz bunların hepsini renklerini ayarlayabileceğiz ya. Ama mükemmel bir şey gözüküyor. Ya bak bu hiç yanmasın. Bunun hiç rengi olmasın. Ben buna okeyim.
Seni kandırmak işte bu kadar kolay.
Ne alakası var ya?
<laughs> Öyle. Bunu da açalım mı?
Bir açma açma gerek yok. Şunu bir yakınlaştır ya. Şöyle görsün insanlar.
Açmıyordun, ne oldu?
Ben anlamadım ya.
Şey gibi böyle hani üflemeli bir şey var ya. Alıp sen yani onun gibi olabilir.
Hızıka. Buna üfleme. Ben yokken üfleme bunu.
Sen varken mi üfleyeyim?
Ben varken üfletmem de ben yokken üfleme.
Şart.
Abi bilgisayar en ucuz malzemesi. Tamam, en ucuz gittim fanı aldım. RGB aydınlatmalı fanı aldım. Herhalde en ucuzu bu ya. 350 lira 400 lira tanesi bunun. Bakacağız. Şöyle bir tane montaj için açmak için de karışmasın malzemelere. Montaj için bir vidası var.
3 tane almış böyle.
Yani
Ucuz diye.
ucuz diye değil. Bizim bilgisayarımızda, kasamızda 3, 4, 3 tane, 4 tane kendi üstünde var. 3 de biz aldık. Toplam 6 tane fanımız var. Ayrıca
Bunlar ekstra olduğu için mi ucuz?
bilmiyorum, ekstra olduğu için başka bir şeyden dolayı mı ne? Bunlar da şey RGB arkadaşlar. Burada şu görselde olduğu gibi fanları dönerken, şuradaki fanlar dönerken renklendirmelerimiz olacak.
Renk çıkacak.
Bu da beyaz. Beyaz fanlar ekran kartlara kadar pahalı değildi. Beyaz aldık.
Ta.
Abi bu klavyemiz ya.
Sadece siyah bu mu var? Bir şey daha vardı.
Nasıl bir şey ya? Mouse'umuz siyah işte. Bu siyah.
O biz 50-70 mi bir şey vardı ya. O da siyah klavye.
5070 ekran kartımız. O da siyah.
O da siyah. Klavyemiz de siyah.
Doğru.
Bunun altına bir de siyah pet mi alacaksın?
Doğru. Öyle bir şey hayal ediyorum.
Mousepad'i ve mouse siyah olacak.
Evet.
Diğer her şey beyaz olacak.
Evet.
Masa da mı siyah olacaktı?
Ona bakacağız.
Ahşap da olabilir.
Olabilir.
Evet, açalım. Buna da yine parasını harcamak istememiş fazladan. Ben kızarım diye.
Evet ya.
O yüzden bu da, ama beyaz ve siyah arasında da yani ciddi fark var.
Çok yani saçma bir fark var ya. Hani plastiğin içine beyaz yapıyor plastiğini. Çarpı 2 fiyat istiyorsun yani.
Ama işte siyah da çok toz gösteriyor.
Tamam o
Beyaz göstermez o kadar.
beyaz da leke gösterir ama.
Bu da çabuk kirleniyor.
Evet. Şimdi bunların değerlendirmesini yapıyoruz. Biz.
Biz bunları daha önceden düşündük.
Tabii. Aha. Bu ne? İnşallah sticker vardır. Sticker. Bunun şöyle bir özelliği var. Bu şu bütün tuşların arasında, şurada görsel vardır, görseldeki gibi. Bütün tuşların arasında aynı renk yapıyorsun mesela. Bunu mesela beyaz yapacağım mesela. Sisteme uygun olsun beyaz kullanacağım.
Yine bence rengarenk de olabilir. Oluyor mu?
Rengarenk olmuyor işte. Tek renk oluyor.
Ha.
Rengarenk olabilenler biraz şey, renkli.
Pahalı.
Yani paranın rengi çeşidi artabiliyor. Güzel. Ben beğendim.
Buyurun efendim.
Aa bu.
Buyurun efendim.
Bu da bizim için önemli bir parça, önemli bir ürün. Şöyle göstermek isterim size. Şöyle yapayım. Yansımaları da önlemiş olalım. Abi bu ne?
Ben bunlar neymiş bilmiyorum ki.
Doktor bu ne?
Ne?
Ne bu?
Soğutma boruları var.
Bu Allah. Bu sıvı soğutucumuz abi.
Sıvı mı soğutuyor?
Evet. Arabalardaki radyatör var ya.
Millet ısınmaya çalışıyor, sen de soğumaya.
Arabalardaki radyatör var ya. Sen bilirsin, ehliyetin var senin çünkü. Bu radyatör mantığında çalışıyor bu. İçinde sürekli sıvı dolaşıyor. Sıvının ne olduğunu bilmiyorum. Su da olabilir. Bilmiyorum yani. Bunu.
Böyle kandırıyorlar sizi. Sıvı dolaşıyor ama ne sıvısı? Doğalgaz. Doğalgaz sıvı değil değil mi gaz?
Bak bu da 360 dediği. Şurada 360 yazıyor. 120, 120, 120 milimetre çapındaki soğutucuların toplam çapını yapıyor. İşte sıvı soğutucu beyaz. Bu da beyaz. Bu da MSI. Bence anlamıyorum ama fiyat performans güzel bir üründü yani en azından.
Tam beyaz.
Vay yavrum, bu neymiş?
Sticker var mı? Yok. Kapat.
Gel, geri gönderin. Türkçe var mı burada? Görüyor musun Türkçe?
Var.
Ha, varmış. Deneyimlerinizi bizimle paylaşın. MSI markasını neden tercih ettiniz? Ucuzdu çünkü. Sizin görüşleriniz diğerlerinin ihtiyaç duyduğu güvence olabilir. Sticker ekleyin. Şu ne? Sticker. Sticker yok mu gerçekten ya?
Çıkar da bakalım. Yumurta kutusuna koymuşlar lan.
Yumurta kutusunun malzemesine koymuşlar diyelim. Bir şey olmasın. Üzülmeyelim. Şu parçayı al. Bu da beyaz, bu da güzel. Bu da RGB bu arada.
Şöyle çevirsene.
Nasıl çeviriyor? Ya bu bir radyatör sonuç itibariyle bunu içinde su dolaşıyor. Bir sıvı dolaşıyor işte, bilmiyorum.
Sanki her şeyden 2-3 tane almışsın gibi duruyor. Siyah da böyle. Sırada ne var?
Küçük olanı.
Küçük olan dedi de şu. Diğerinin büyüklüğünü sildik yani.
Küçük olan bu.
Ekrana tam sığıyor var. Daha iyi. Biraz geniş kalıyor.
Küçük olan bu arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yapalım. Şimdi 27 inç VIEWSONIC bir ekran. Biz bu ekranı neden aldık? Neden bu ekranı tercih ettik? Önce ondan ben bahsedeyim.
Şurada şey yazıyor.
Birincisi
Bir de 2K Pro diyor.
doğru. Birincisi bu ekranın 3 serisi var. Bu 3. serisi yanlış hatırlamıyorsam. 2K çözünürlükte bir ekran ve renk uzayında yanlış hatırlamıyorsam %125 ya da %130 civarı destekliyor. Yani gerçek renge olabildiğince en yakın ekranlardan biri. Bunun sebebi de hem videolarda hem de Rabia'nın yapmış olduğu bebek doğum ya da işte yeni doğan fotoğraflarının, shotlarının renklerinin güzel olmasıyla alakalı bir durum.
Doğru olması.
Doğru olmasıyla alakalı bir durum. Çünkü biz bunun şeyini yaşadık.
Şu ne?
O ekran yenileme sayısı saniyede 240 kez görüntüyü yenileyebiliyor.
Hı.
Anladın mı? Tamam. Şimdi Ben bunu müsaadenle ayağa kalkıp açmak istiyorum.
Müsaade ettim.
Evet, teşekkür ederim. Öyle mi? Ha bak böyle böyle. Abi ya. Sticker. Sticker yine yok ya.
Son 10 dakikamız kaldı, haberin olsun.
Tamam, bunu değiştirelim. Bu ekrandan sonra değiştirelim kartımızı. Çok güzel ya. İnşallah görüntüsü de güzeldir.
Şöyle almadın mı?
Hayır.
Ya bir 10 lira daha verip alsaydın ya.
10 lira mı?
20 de ben vereyim. 30.
Pahalı olmaz.
Alamaz mıydım?
Ah, almamayı tercih ettim diyelim. Heh, bak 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 bak. Görüyor musun?
Aa, çok tatlı.
Abi çok güzel şu ya. Bak şuraya bir zoom yapacağım. Orada. Efsane yani. Çok güzel bir şey. Tamam. Tamam. 33 oldu. 36 5 dakika diyor ama.
Yine bir MSI'nin.
Abi ekran ne oldu ya? Dur.
MSI.
MS Milli Savunma Üniversitesi. Üniversitesi.
Üniversitesi.
Ha.
İnsanları diyelim. White diyor yine.
Bu da beyaz.
Yine en pahalısını almış.
En pahalısı değil ya.
Ben öyle yorumluyorum diyelim ya.
Yanlış yorumluyorsun o zaman.
Bu ne şimdi?
Kasa. Bilgisayarın kasası bu.
İçine para koyabiliyor mu? Para kalmadı ki.
Paramız şeyde. Hayır.
<laughs> Ya Allah'ım.
Peki. Şunları çekiyoruz.
Peki anladım.
Cam.
Adamlar güzel kutulamış.
Ama cam ya ağır ha.
Alınca böyle cam mı?
Cam cam.
Plexidir be.
Cam cam.
Hayır, cam değil.
Cam.
La böyle cam mı olur?
La glass glass. Bak cam. Cam. Tamperli cam bunlar.
Damperli kamyon değil mi? <laughs> Allah Allah. Hiç cam gibi değil.
<laughs> Jelatin var aşkım.
Öyle mi?
Şimdi bunu şöyle. Normali. Ağzını tüküreyim. Ne kadar ağır bu. Şimdi şöyle göstereyim bunu. Şu ön kameradan gösteriyorum şu an. Bak bu arka tarafı şöyle. Havalandırmalar için. Şöyle delikli bir yapı. Şimdi sırt üstü yatırıyorum.
Burada bir parça var mı? Yok.
Şimdi kasada bu. Bak şimdi burada 1, 2, 3.
Burada da yine aynısından var.
Tam havalandırma 1, 2, 3. Bir de şu arkada var. 4 tane şeyimiz var şu an. Tamam mı?
Havalana havalana bir hal olacak.
Şu alt tarafa da şey koyacağız. Şu ucuz aldığımız havalandırmayı koyacağız.
Çok havalı bir alet olacak yani.
Tabii. İnşallah. Öyle umuyoruz. Bak şurada jelatin var. Sen o yüzden plastiğe dokunuyorsun gibisin. Açma. Hayır. İşte bittikten sonra açacağız. Heyecanlandırma beni. Şurada power düğmesi. Şurada ledleri. İşte kulaklık falan. USB'leri var. Arka tarafa da şeylerimiz gelecek. Anakartımızın giriş çıkışları gelecek.
Şimdi kutu açılışlarımızı yaptık. Sırada bunların kurulumu var, montajı var.
Montajlar var.
Montajda da yine bir videoyla karşınızda olacağız.
Birlikteyiz. En kısa sürede hem bunu hem de montajı. Sonra bir de
Bu herhalde son görüşmemiz olur. Kendine iyi bak.
neden?
<laughs> Bilgisayar aldın artık.
Neden ama?
Onunla oynamaktan.
Benim oynayacak bilgisayarım var zaten.
Tamam, neyse, hakkını helal et. İyi bir insandın. <laughs> Espri yapıyorum.
Helal olsun ya. Sen de iyi bir insansın.
Bak, bu videoyu çekiyoruz. Bu videoyu hatırlatırım sana.
Ben de hatırlatırım sana.
Tamam hadi.
Tamam.
İnşallah sen haklı çıkarsın.
İnşallah. Ne kadar güzel ya.
İnşallah demiyormuş. Hayırlı olsun canım.
İnşallah. Hepimize, cümlemize. Benim bununla alakalı farklı sen ve ben işte.
Cümlemiz kim ya? Kurduğumuz bütün cümlelere <laughs> hayırlı olsun.
Aynen. Ben bununla alakalı farklı düşüncelerim, fikirlerim var. İnşallah onları hayata geçireceğim. Güzel olacak diye düşünüyorum.
Peki misafir çocuğunu oynatacak mısın?
Bakarız ya.
Hangi misafir olduğuna bağlı olarak da çok değişen bir şey olduğunu düşünüyorum.
Yok ya. Burası için çok misafir çocuğun kim olduğu önemli değil.
Hadi ya.
Değil tabii ki.
Sen Muhammed Fatih oynatır mısın?
Muhammed Fatih çocuk mu? Muhammed Fatih kocaman adam artık.
Çocuk canım da ergen yani.
Ya yok, Muhammed Fatih çocuk değil. Artık büyüdü.
Tamam, sen oynatır mısın onu söyle.
Oynatırım.
Fatih duydun karşım.
Oynatırım.
<laughs> Bunu oynamak için sürekli misafir gelecek mi peki eve? O da önemli.
Gelir. Gelir.